Dostlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Spor Totonun 12. haftasını geride bıraktık. Zor bir haftaydı. Devir etti büyük ikramiye 13. haftaya. Derece yapan dostları kutlarım. Ben derece yapamadım geçen hafta. Önümüzdeki haftalara bakacağız artık. Sevgili dostlar, bildiğiniz gibi çarşamba günü Cumhuriyet Bayramımızın 102. yıl dönümü. Bu büyük zaferi bizlere armağan eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi minnet ve şükranla anıyorum ve Cumhuriyet Bayramınızı kutluyorum dostlar. Şimdi Spor Totonun 13. haftasının değerlendirmesine geçeceğiz. Spor Totonun 13. haftasının birinci maçı Başakşehirspor ile Kocaelispor arasında oynanacak. Başakşehirspor 5 haftadır galibiyete hasretti. Geçen hafta deplasmanda Antalyaspor'a karşı kazandığı 4-0'lık skorla sona erdirdi. O maçın ikinci yarısının tamamını Antalyaspor 10 kişi oynadı. 44. dakikada da Antalyaspor'da Doğukan kırmızı kart görmüştü. O maçta Başakşehirspor'un daha diri ve ayağa paslarla oynayan taraf olarak gördüm. Başakşehirspor'da bir toparlanma görülüyor. Kocaelispor'da da son 3 haftada alınan galibiyetler takımın yüzünü güldürdü ve takım toparlandığına işaret ediyor. O maçta Tayfur Bingöl Alanyaspor'a mükemmel bir rövaşata golü da attı. Bu maç ne olur dersek ben burada bir sürprize de gidiyorum. Başakşehir ya kazanır ya da kaybeder olarak tercih ediyorum. Yani 1 ve 2 diyorum. Spor Toto'nun ikinci maçı Göztepe Spor ile Gençler Birliği arasında oynanacak. Göztepe Spor son iki maçını kaybetti. Önce Alanyaspor'a, geçen haftada Galatasaray'a mağlup oldular. O maçta 42. dakikada Göztepe Spor'da Bokael'e kırmızı kart görmüştü. Göztepe Spor 10 kişi kalana kadar atak futbol oynuyordu. Kırmızı karttan sonra ikinci yarı oyundan düştü ve maçı 3-1 kaybetti. Gençler Birliği 4 haftadır mağlup olmuyordu. Geçen hafta sahasında Konyaspor'a 2-1 mağlup olarak seriye son verildi. O maçın 90. dakikasında Talisson kırmızı kart görmüştü. Bu karşılaşma ne olur dersek Göztepe Spor kötü gidişe bu karşılaşmada son verecektir diyorum ve Banko Göztepe kazanır diyorum. 1. Spor Toto'nun 3. maçı Galatasaray ile Trabzonspor arasında oynanacak. Galatasaray bu maç sonrası Ajax ile Şampiyonlar Ligi maçına çıkacak. Trabzonspor maçında revizyona gidebilir. Ancak revizyon takımı bile yine de güçlü. Alternatif çok takım içinde. Galatasaray namağlup ve lider durumda. Trabzonspor son 5 haftadır mağlup olmuyor. Takım artık oturdu. Oyuncular arası uyum da tam. Onuachu ve Augusto formun zirvesindeki oyunculardır. Gol atmaktan sıkıntı çekmiyorlar. Bu maç ne olur dersek Trabzonspor İstanbul'a Galatasaray'ı yenmeye gelecektir.
Trabzonspor İstanbul'da Galatasaray'ı yenmeye gelecek ama Galatasaray da o kadar güçlü bir takım ki kolay kolay yenileceğini de tahmin etmiyorum. Ben bu karşılaşmada beraberliğin çıkacağını düşünmüyorum. Ve Galatasaray ya yener ya da kaybeder olarak tercih ediyorum. Her sonuç çıkabilir diye düşünüyorum bu karşılaşmada dostlar. Spor Toto'nun 4. maçı Konyaspor ile Samsunspor arasında oynanacak. Son iki haftayı mağlubiyetle geçiren Konyaspor geçen hafta deplasmanda Gençler Birliği'ni 2-1 yenerek galibiyetle tanıştı. Konyaspor istikrarsız bir grafik çiziyor. Hiç güven vermeyen bir oyun anlayışına sahipler. Samsunspor ise geçen hafta Rizespor'la kendi sahasında 1-1 berabere kaldı. Samsunspor içeride ve dışarıda yenmeye oynayan bir takım görüntüsü çiziyor. Cesur ayağa paslarla atak bir oyun oynuyorlar. Her rakibe zor anlar yaşatıyorlar. Konyaspor'da aynı oyunu oynayacaklarını tahmin ediyorum. Ve karşılaşmayı ya kazanır ya da berabere kalır olarak tercih ediyorum. 0 ve 2 diyorum. Spor Toto'nun 5. maçı Kayserispor ile Kasımpaşa Spor arasında oynanacak. Kayserispor'da kötü gidişat devam ediyor. Takım son hafta Karagümrük deplasmanında 2-2 berabere kaldı. Ve galibiyet serisini 10 maça çıkarttı. O maçta Kayserisporlu Benes kırmızı kart görmüştü. Puan tablosunun 17. sırasında yer alıyorlar. Kasımpaşa Spor'da inişli çıkışlı bir grafik mevcut. Takım ne çok iyi oynuyor ne de çok kötü oynuyor. Son hafta kendi evlerinde Beşiktaş ile 1-1 berabere kaldılar. Ancak Kayserispor'dan da daha iyi oynadıkları aşikar. Kayserispor'un şiddetle puana ihtiyaçları var olduğunu biliyoruz. Ve 3 puanı almak için baskılı oynayacaktır. Skoru kendi lehlerine çevirmek için ellerinden geleni yapacaklardır. Bu maç ne olur dersek ben önce Kayserispor'un birini, sonra Kasımpaşa'nın ikisini öneriyorum. Yani 1 ve 2 diyorum. Spor Toto'nun 6. maçı Beşiktaş ile Fenerbahçe arasında oynanacak. Derbi. Beşiktaş geçen hafta Kasımpaşa deplasmanında 1-1 berabere kalarak ligde şampiyonluk yolunda kan kaybetmeye devam ettiğini gösterdi. Beşiktaş kanat oyuncularının etkili ataklarıyla sonuca gitmeye çalışıyor. İleri uç oyuncuları etkili ancak gol atmaktan sıkıntı çekiyorlar. Gol bulamayınca takım panik ataklar yaparak orta saha ve defansı boşaltıp saldırıya geçiyor. Bu da rakibin işine yarıyor ve rakip takımlar gol buluyor bu sayede. Fenerbahçe ise geçen hafta Gaziantep deplasmanında 4-0'lık gibi iyi bir skorla galip geldi.
Fenerbahçe oyun olarak maçların ilk yarısının 30 dakikasını çok iyi oynuyor. Ve ikinci yarının da ilk 30 dakikasında çok etkili oluyor. Son 15 dakikalarda biraz düşüş görülüyor ama geçen hafta izlediğimiz Gaziantepspor maçında bu süreyi uzatmış ve takım tam 90 dakika boyunca mükemmel oynadı. Bu karşılaşma ne olur dersek Beşiktaş ya kazanır ya da berabere kalır olarak tercih ediyorum. Spor Toto'nun 7. maçı Alanyaspor ile Gaziantepspor arasında oynanacak. Alanyaspor ayağı paslarla hızlı kontrataklarla sonuca gitmesini çok iyi beceriyor. Hele hele üzerine gelen takımlara karşı daha da iyi oynuyor. Alanyaspor son hafta deplasmanda Kocaelispor'a 2-0 mağlup olmuştu. Gaziantepspor ise mükemmel bir istikrar yakaladı. Son hafta kendi evinde Fenerbahçe'ye 4-0 mağlup oldular. Alanyaspor oynayacağı açık futbol ile geride vereceği boşlukları kapatamaz diyorum. Ve bunu fırsata çevirmesini becerebilen Gaziantepspor skoru kendi lehine çevirebilir. Ve bu karşılaşma ne olur dersek iki takımdan biri yener olarak tercih ediyorum. 1 ve 2 diyorum. Spor Toto'nun 8. maçı Eyüpspor ile Antalyaspor arasında oynanacak. Eyüpspor'da kan kaybı devam ediyor. Antalyaspor'da da aynı düşüş devam ediyor. Antalyaspor 5 haftadır galip gelemiyor. Son haftada da Başakşehirspor'a 4-0 gibi farklı bir skorla mağlup oldular. O maçta Antalyaspor'da Doğukan kırmızı kart görmüştü. Eyüpspor deneyimli oyunculara sahip. Ancak bu deneyimlerini skora yansıtamıyorlar. İki takım da kaybedecek bir şeyleri yok. İkisi de yenmeye oynayacak. Bütçesi kısıtlı olan dostlar Eyüpspor'a banko 1 oynayabilirler. Ancak ben burada 1 ve 0 oynuyorum. Spor Toto'nun 9. maçı Rizespor ile Fatih Karagümrük arasında oynanacak. Rizespor son hafta deplasmanda Samsunspor ile 1-1 berabere kaldı. Fatih Karagümrük ise kendi sahasında Kayserispor ile 2-2 berabere kaldı. Ve galibiyet serilerini, hasretlerini 7 maça çıkarttılar. Rizespor ligde inişli çıkışlı bir grafik çiziyor. Karagümrük ligde son sırada yer alıyor. Hiç de iç açıcı bir futbol sahaya yansıtmıyorlar. Rizespor'un bu karşılaşmayı bence banko kazanacağını düşünüyorum ve banko 1 diyorum. Spor Toto'nun 10. maçı Leipzig ile Stuttgart arasında oynanacak. Leipzig ligde 19 puanla ikinci, Stuttgart 18 puanla 3. sırada yer alıyor. Leipzig 7 haftadır mağlup olmuyor. Stuttgart da 5 haftadır galip geliyor. Leipzig iç sahada 7 gol atıp 2 gol yiyerek mağlubiyetleri de yok. Defans hattı da çok iyi görünüyor. Stuttgart ise deplasmanda 7 gol atıp 6 gol yemiş, 2 galibiyet 2 mağlubiyet elde etmişler.
Beraberlikleri de yok onların. Defans hattının biraz dağınık olduğunu görüyoruz Stuttgart'ta. Bu maç kıran kırana geçecektir ve iki takımdan biri yener olarak tercih ediyorum. Bütçesi kısıtlı olan dostlar isterlerse Leipzig'i tek olarak atabilirler. Spor Toto'nun 11. maçı Bayern Münih ile Bayer Leverkusen arasında oynanacak. Bayern Münih bu maç sonrası PSG ile Avrupa maçına çıkacak. Bu maç öncesi Leverkusen'e karşı rotasyona gidebilir. Bayern Münih iç sahada çok etkili top oynuyor. 17 gol atıp 1 gol yemişler. Mükemmel bir defans hattı var. 4 galibiyet elde edip hiç beraberlik ile mağlubiyetleri de yok. Ligde lider durumdalar. Leverkusen de deplasmanda hiç mağlup olmamış. 9 gol atıp 7 gol yemişler. 2 galibiyet bir de beraberlikleri var. Ligde 5. sırada yer alıyorlar. Leverkusen de bu maç sonrası Avrupa maçına gidecek. Bu maç ne olur dersek bütçesi kısıtlı olan dostlar Banko Bayern Münih oynayabilirler. Ancak ben bu maça 1 ve 0 oynuyorum. Beraberliği de düşünüyorum dostlar. Spor Toto'nun 12. maçı Tottenham ile Chelsea arasında oynanacak. Tottenham genelde baktığımızda kendi sahasında oynadığı karşılaşmalarda pek de etkili oynamıyor. Bir galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet elde etmişler. 5 gol atıp 4 gol yemişler. Defans hatları çok da iyi görünmüyor. Son hafta deplasmanda Everton'ı 3-0 yenmeyi başardılar. Deplasmanda Chelsea çok etkili top oynuyor dostlar. 11 gol atıp 5 gol yemişler. Bir beraberlik, bir mağlubiyet, 2 de galibiyet elde etmişler. Chelsea son hafta kendi sahasında Sunderland'e 2-1 mağlup oldu. Ligde Tottenham 17 puanla 3. sırada yer alırken Chelsea 14 puanla 9. sırada yer alıyor. İngiltere Ligi her sonuca açık bir lig. Her takım birbirini yenebilecek güçte dostlar. Bu karşılaşma ne olur dersek yine İngiltere Ligi olduğu için bu iki takımdan biri yener diyorum. 1 ve 2 diyorum. Spor Toto'nun 13. maçı Manchester City ile Bournemouth arasında oynanacak. Manchester City geçen hafta Aston Villa'ya deplasmanda 1-0 mağlup oldu. City 16 puanla 5. sırada, Bournemouth ise 18 puanla 2. sırada yer alıyor. Onlar da 8 haftadır mağlup olmuyorlar. City bu maç sonrası Avrupa maçına çıkacak. Bournemouth maçına rotasyonlu çıkma ihtimali de var. Bütçesi çok olan dostlar bu maçı iki ihtimali oynayabilirler. Ben City kazanır diyorum ya da berabere kalır olarak tercih ediyorum. Sıfırı da değerlendirmeye alıyorum dostlar.
1 ve 0 diyorum. Spor Totonun 14. maçı Atletico Madrid ile Sevilla arasında oynanacak. Atletico Madrid 19 puanla 5. sırada, Sevilla 13 puanla 10. sırada yer alıyor. Atletico Madrid bu maç sonrası Avrupa maçına çıkacaktır. Onlar da rotasyona gidebilir. Sevilla son hafta Mallorca'ya kendi sahasında 3-1 mağlup oldu. Sevilla'nın deplasmanda 3 galibiyeti, hiç beraberliği yok, 2 mağlubiyeti var. 8 gol atıp 6 gol yemişler. Kalitesiyle Atletico Madrid bu maçı banko kazanır diyorum. Bu maçta sert sürpriz aramak isteyenler 1'in yanına 2 veya 0'ı da ekleyebilirler. Ben banko 1 diyorum. Spor Totonun 15. ve son maçı Milan ile Roma arasında oynanacak. Milan ligde 17 puanla 3. Roma 18 puanla 2. sırada yer alıyor. Milan 7 haftadır mağlup olmuyor. Roma ise 8 maçtır berabere kalmıyor. Bu maç sonrası Roma'nın Avrupa maçı var. Bu maç her sonuca açık. Tam 3 ihtimalli bir maç. Bu maç ne olur dersek ben beraberliğin çıkmayacağını düşünüyorum ve iki takımdan biri yener diyorum. 1 ve 2 diyorum. Dostlar, yayınımız burada sona erdi. Benim vermiş olduğum bu maçlar içinde 5-6 tanesini seçip kendi kuponunuzu kendiniz yapabilirsiniz. Benim her verdiğim maç %100 doğrudur diye bir şey yoktur. Tamamen tahmin. Öyle oluyor ki maç içerisinde bir kırmızı kart, bir penaltı veriyor hakem. Vermiş doğru olarak düşündüğünüz tahmin tam tersine dönüyor. Dostlar, yayınımız burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yayınıma abone olmanızı, beğeni yapmanızı, yorum yazmanızı rica ediyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın, dostça kalın. İyi günler diliyorum hepinize. Şansınız ve kazancınız bol olsun.